Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam Niyazi.
Aleykümselam Niyazi.
Uşaklar bir dakika, telefonum titriyor.
Ya Temel ya, salak mısın? Telefonu niye kalbinin üzerine koyuyorsun? Ayarını bozacaksın.
Haklısın ama ya başka cebim yok. Ne edeyim ya? Bu ne ya? Gene cevapsız çağrı. Son günlerde hep böyle cevapsız çağrı bırakıyla ya.
Ya sen salak olursan tabii canım. Geriye dönüp kimseyi arama.
Kimse kontrol harcamak istemiyor ya.
Çalışmak istemeyeyim.
Hem de gizli numaradan cevapsız çağrı bırakmışlar bana ya. Ya ha bu telefonu kim icat etti ki ya?
Ulan kim edecek Grambel?
Kim buldu, kim buldu?
Ya Grambel?
Gram Bey mi? Ulan telefonu benim dedem buldu, dedem.
Deden mi?
Evet. Hem de o dediğin o Graham Bell de tam 20 sene önce buldu.
İyi de Niyazi, 20 sene niye hiç kullanmadı telefonu?
Sorsam bir şey değil. 20 sene nasıl kullanacaktı telefonu? Başka kime telefon var? Kardeşim buldu telefonu, bekledi. Graham Bell de bulunca telefonu ancak konuşacak birisini buldu da ancak çıktı ortaya.
Ha, öyleyse ilk mesajı nenene atmış idi.
Vallahi ilk mesajı kime attı bilmiyorum.
Tamam bunlar Niyazi neyse bırak bunlar da. Lan ne ediyorsun? Çok zamandır görünmüyordun. Nasılsın, iyi misin?
İyi bu şekilde. Ya kusura bakmayın pek uğrayamadım. Bu sırada bir inşaat işine girmişim.
İşte uçtu.
İyi iyi, hayırlı olsun.
Ulan ne?
İnşaat nasıl gidiyor inşaat işleri?
İyi işte ya. Bu Maslak tarafına bir tane işhanı yaptım. Şimdi bizim köye bir tane işhanı yapayım. Ha böyle 200 katlı bir tane işhanı.
Ne?
Bizim köy neresine?
Ya biz o tepeye de. <laughs>
Ulan Niyazi, 200 katlı mı?
Evet. Ya var ya uşaklar ama inanmazsınız. Öyle bir acayip bina oluyor ki. Tam 200 kat dediğim gibi. Ama en üst katı var ya. Öyle bulutların üzerine kalıyor. Ama alttan baktığın zaman görmen imkansız yok. Koskoca.
Ya Niyazi, ben de bir şey cami minaresi yaptım geçenlere. Aşağıda köy var ya, onun cami minaresini ben yaptım. O kadar büyük, o kadar büyük bir minare ki caminin imamı sabah namazının kileyi başlayan minare yukarı çıkma. Çık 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 çık. Tam öğle vakti çıkıyor minareye. İki nefes alıyor, başla ezan okumaya ama kimse duymuyor. Çünkü o kadar büyük bir ses aşağı gitmiyor ki. Yani çok büyük bir minare yaptım.
Ula uşaklar ya. Ula o da bir şey mi ya? Ula benim babamın burnu o kadar büyük ki 7 tane atmaca aynı anda babamın burnunun ucuna konabiliyor.
Oha! Temel, 7 tane nasıl konsun sen? O kadar atma.
Ula hem de burnunun ucuna.
Bu ne ucu varmış ya?
Ya. Bir uşak aslında var ya, bir şey değil mi size? Yani o böyle 200 katlı bina var ya bizim köy.
He?
Yani o 200. katı var ya, böyle güzel havalara baktığın zaman böyle dürbünle görünebiliyor aslında.
Aslında bizim yaptığım minare var ya, caminin minaresi. O da şimdi aslında imam biraz genç olsa o minare 2 saate çıkar. Sesli de ezan okunsa, biraz bağırsa bütün millet duyar yani.
Uşaklar, aslında ben de itiraf edeyim ki yedinci atmaca sadece tek ayağı babamın burnunun ucuna konabiliydi.
Nasıl?
Nasıl? <laughs>